Bugün Yenipazar'ın bir köyü olan Karaçakal'a gidiyoruz. Bu yıl 14.sü düzenlenecek Yörük Şenliği'ne meraklı yolculuğumuz başlıyor. İlçeden 5 kilometre kadar yukarı çıkarak hedefe ulaştık.
Dur daha konuşma yapma, bugün ben konuşacağım.
Konuşacak. Bugün Rıfat konuşacak.
Bak yemek veriliyor. Herhalde.
Yemek verileceği konusunda kesin bilgimiz yoktu, ondan olsa gerek bu sevinç.
Bugün Yenipazarı Karaçakal Yörük Şenliği'ne gelmiş bulunmaktayız. Bu sene 14.sü yapılmakta.
Rıfat konuşma esnasında çakala devamlı çatal dediği için acıktığını düşündüm. Bence biz yemeğe geçelim. İşte şimdi tam şenlik.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Her yıl geleceğiz artık. Sevdik.
Buyurun gelin her zaman.
<laughs>
Keşkeğimi dağıtırım ama saçım da önemli diyor buradaki genç arkadaş. Güler yüzle dağıtımını gerçekleştirdi. Karnımız doydu. Tam o esnada bir teyzeye denk geldik.
Ay bitmeyelim. Biz böyle geldik, böyle gidelim. Normalde memleketinde mi burası teyze? Burası Karaçakal. Aynen Karaçakal.
Tam yörük kültürünü yansıtan çok tatlı bir halk kadınıydı.
Buradan içine alıp hepsini bir de ayrı, aynı bunun gibi böyle eğirsin. Ondan sonra ne dokursan dokun. Şimdi birazdan geçi kılı da var. Onu da yapacağım. Ya anne görüyor musun? Bak.
Var yapıyor ha.
Ya. Evet. Aynı bundan. Çok güzel.
Ayağındaki bak koyayım da.
Tavrına da tarzına da bayıldık. Herkes gelsin diyor.
Geldik.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi çadırları gezeceğiz. Burada yörük çadırları kurulmuş.
Çadırları gezerken bir çadıra misafir olmak istedik.
Merhaba.
Aa, ayıp ettim.
Aa.
Çadırının kapısı herkes açık.
Oo, yörük çadırın kapısı herkese açıkmış.
Geldiniz yavrum, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Lazından, Abazasından, Kürdünden, Türkünden, Cavırından, Cavır, cavır demek. Türkiye 60'ta ölüyordun, işçi aldı, zengin oldu.
Değil mi?
Ha, bu dünya ezensiz de olmaz, ozansız da olmaz.
Kimseyle.
Nerelisin?
Çok güzel. Eşim Kuyucaklı, ben İzmirliyim. Aynen.
Ses kontrol deneme.
<laughs> Teyzemle de çekilelim, dur. <laughs> Evet teyze, sen şimdi nerelisin tam olarak? Nerelisin?
Cihaz kontrol deneme.
Memleketi?
AYDIN, YENİPAZAR, KARAÇAKAL MAHALLESİ'ndenim.
Ha, burada.
Burada.
Tamam. Teyzem de zaten Karaçakallı. Siz o zaman akraba mısınız?
Aynen.
Akrabayız.
Hala dayı kızıyız.
Ha, çok güzelsiniz biliyor musun? Çok güzel kıyafetleriniz.
Hala dayı kızıyız.
Gerçekten yörelerinizi böyle, kültürlerinizi hep yaşatın inşallah.
Aynen. Hoş geldin, ne var? Çadır, çadır.
Çok güzel. Çadır. Yörük çadırı.
Oba.
Oba.
Obalar. Otur buraya otur.
Heh. Ne diyorsunuz?
Davul zurnasız olur mu hiç? Bunca kişi de görünce bir tane de benim olsun dedi Rıfat, ona da aldık. Eskiden çok oynanan bir etkinlik aracı gördük. Bize küçük geleceğini anlatmaya çalışıyor Rıfat. Bir çocuk buldu. Biz eğlenemedik, o eğlensin bari diyoruz. Ufak bir pazar kurulmuş. Hava da esmeye başladı.
Baklava, mısır unundan baklava olmaz. Yerini dolduramayan, vatanına, bayrağına, toprağına sahip çıkmayan adamdan da adam olmaz.
Bugün sunum yapan abi hep uyaklı konuşuyordu. Birkaçını yakalayabildik. İnsanlar etkinlik alanına gelmiş. Yöresel oyunlar burada sergilenecek birazdan.
Gidebildiğin kadar git yanına. Bir şey olmaz, ağzı bağlı, ağzı bağlı.
En güzel varlıkları aziz seyircilerimizdir.
Git git, ona bakarak git. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet, bastığı yerleri...
Devenin tıraşı ne kadar kötü olmuş diyorum. Meğerse yaz geldiği için tüy değiştiriyormuş. Toplu yürüyüş de yapılıyor. Şimdi etkinlik zamanı. Çeşitli gösteriler gerçekleşti. Hepsi yöresel ve özenle hazırlanmıştı. Şenlik alanından dönüyoruz. Karaçakal Köyü'nün camisine de bir göz attık. Bol eğlenceli ve şenlikli bir günü burada bitiriyoruz.